Bugün her çarşamba olduğu gibi Dış Piyasa programında bana eşlik eden konuğum GCM Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımın için. Evet, bu Orta Doğu'dan gelen haber akışının ister istemez tüm piyasaları etkisi altına aldığını görüyoruz. Tabii nereye doğru evrilir İsrail'in başka ülkelerde saldırıları hava ya da kara tarafından olur mu olmaz mı kestirmek güç ama hani bunun eşliğinde istersen kısaca buna dair yorumunla başlayalım. Daha sonra normal program formumuzda olduğu gibi tüm varlık gruplarının üzerinden geçeriz.
Tabii burada jeopolitik risk temasında her daim piyasalar aynı konjonktürde fiyatlama reaksiyonu oluşturmuyor. Ama dünkü gelişmelerden dolayı piyasalarda altın ve petrol cephesinde önemli hareketler görmüş olduk. Bundan sonraki süreçte ülkeler arası iletişim ve Amerika'nın bu konjonktürdeki payı önemli olacaktır. Ve bundan sonraki süreçte de bu tansiyon ne kadar artacak ya da ne kadar azalacak? Burada varlık fiyatlarının davranışlarını yorumlayabilmek açısından da önemli olacaktır. Ama şunu unutmayalım, tekrardan söyleyelim. Yani bu dünden bugüne olan bir şey değil. Uzun zamandır gündemimizi meşgul ediyor ama piyasalar bazı dönemlerde burayı çok daha fazla dikkate alabiliyor. O yüzden de her bu risklerde aynı etki olacaktır şeklinde düşünmemek gerekiyor.
Evet, yani petrol ve altın tarafından istersen piyasalara geçiş yapalım. Şimdi tabii ki hani petrol bir 70 dolarlardan Brent için söylüyorum 75'lere doğru geldi ama işte hani OPEC Plus'ın biz üretim kısıtlarını devam ettireceğiz. Talep zayıf seyretmeye devam ediyor. Suudi Arabistan tarafından eğer işte bu kota kısıtlarına vesaire uyulmazsa petrol fiyatları 50-60'lara kadar düşebilir şeklinde uyarılar. Yani bu aslında Orta Doğu civar ülkelere bakıldığı zaman işte hani Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, İran, Suudi Arabistan hani toplam dünyadaki petrol üretiminin özellikle hani bizim de içinde bulunduğumuz hani Asya Avrupa koridorunda bölgesinde çok önemli bir kısmını teşkil etmesine rağmen hani petrol fiyatlarında yukarı yön nereye kadar giderden ziyade hani aman kotalara uyun yoksa işte fiyatlar daha da düşer gibi bir hava var. Yani dolayısıyla hani altın tarihi rekorlar falan tazelerken öyle petrolde ona benzer bir seyir çok göremiyoruz. Bu kadar jeopolitik tansiyona rağmen ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum ki geçen hafta da aslında hani benzer görüntüler de söz konusu. Yani bu kadar jeopolitik risk teması var. Petrol dinamiklerinde çok ekstrem hareketler olmuyor. Ama zaten yani son 2 yıllık fiyatlama reaksiyonlarını birazcık daha incelediğimiz zaman hani belirli bölgelerde bir bant hareketi oluşturan bir petrol dinamiği de izliyoruz. Burada beklentilerde de keza aynı şekilde bir görüntü var. Yani son rakamlara baktığım zaman hani medyan beklenti kabaca 80 dolar civarlarında Brent petrolün son çeyrek performansı olabileceği düşüncesinde.
Zaten fiyatlama açısından da 70 dolara geldi ki 70 doları ben şu sebepten önemsiyorum. Hatırlarsan 133 dolarlara kadar bir Brent petrol yükselişi vardı. Orada bir trend değişimi söz konusuydu ki orası da 233 aylık ortalamaydı. Nitekim şu anda o 133 dolarlardan gelen geri çekilmenin tam da trend bölgesinde sınırlandığını görüyoruz. Yani seninle yapmış olduğumuz yayınlarda 69.50-70 dolar bölgesine atıfta bulunmuştuk. Nitekim şu anda dünkü jeopolitik risk temasıyla birlikte de bir dip arayışı oluşturuldu. Ama tabii bu demek olmuyor ki çok daha sert yükselişler göreceğiz. Burada yine tabii jeopolitik risk teması ve OPEC Plus ülkelerdeki arz haberleri önemli olacaktır. Stok gelişmelerini dikkatle takip ediyor olacağız. Ama burada benim en azından biraz daha hareketlenebilir diyebileceğim bölge 70-78 dolar bölgesi dışındaki hareketler olabilir. Eğer 78 dolar üzerinde bir kalıcılık görürsek biz burada 85'leri konuşabilme durumumuz var. Ama tam tersi 70 dolarların altında bir kalıcılık görürsek işte o zaman farklı dinamikleri konuşmak durumunda kalabiliriz. Nitekim sen de biraz önce söyledin. Hani 50 dolar gibi rakamların da zikredildiği bir bölüm var. Ne kadar mümkün değil o ayrı konu ama bunun için öncelikle kalıcı bir kırılım eğilimi oluşturması gerekiyor. Tabii bu son beklentiler ve gelişmelere baktığımız zaman ihtimal biraz daha zayıf gibi duruyor ve bir bant hareketinde seyrin sürebilme ihtimalinde ön planda olabileceğini söyleyebilirim Brent petrol cephesinde.
Ve senin dile getirdiğin gibi yani dünyada kabaca günlük 100 milyon varil bir üretim var. İşte bunun kabaca gene %10'u Suudi Arabistan tarafından yani ve ülkenin gelir gider dengesinde çok önemli yere sahip. Yani onun böyle hani piyasayı bozacağını bile bile 50 dolar vesaire gibi bir rakam zikretmesi hakikaten hani durumun aslında vahametini gösteriyor. Onların baktığı bildiği kadar bizim konuya vakıf olmamız güç olduğundan hani dediklerini kulak vermek ve hani doğru kabul etmek daha makul herhalde diye düşünüyorum. Peki Amerika'daki piyasalar hani nispeten tabii ki dünyadaki finans merkezleri arasında en uzak kesim, yani bu işten bir şekilde etkilenme potansiyeli vesaire en düşük yer Amerika ve işte tarihi zirvelerden yani teknoloji şirketlerindeki toparlanmayla bu bölüme girdiler. Şimdi kar satışları vesaire var ama hani çok da belirgin böyle bir büyük piyasa dönüşü sinyali de gözükmüyor açıkçası. Dolayısıyla Amerika'daki endekslere dair acaba ne dersin ya da teknik olarak hangi seviyeleri ön plana çıkartırsın?
Aslında dünkü hareketin öncesinde eğer günlük grafiği izleyiciler takip edeceklerse Cuma gününden beri 5820'ye geldikçe endeksi bir baskılanma oluştu. Yani aslında bunun Türkçesi endekste bir doygunluk var. Bakın buradan bir düzeltme olabilir şeklinde. Aslında dünkü gelişmede bunun tamamen bir bahanesi olmuş oldu. Genel konjonktürde çok daha iyi bir S&P 500 performansı görebilir miyiz? Burada biraz soru işareti var. Evet, Yine analistlerin beklentilerine baktığımız zaman da büyük şirketlerin tahminleri hemen hemen buralarda. Yani çok ekstrem daha rakamları çok fazla göremiyoruz. Ama genel konjonktür, hani 3-5 tane kurum değil de bunu 25, 30, 50'ye kadar çıkartabilirsek burada tabii ki 6000, 6100 gibi rakamları da telaffuz etmek durumunda kalabiliyoruz. Uzun vadeli konjonktürde Fed'in faiz indirimi süreci artık enflasyonun sorun olmaktan masadan kalkmasına ilişkin görüntü ve büyüme dinamiklerine belki bir miktar daha odaklanabiliriz düşüncesi 2025'te tabii ki S&P'yi diri tutabilir. Fiyat anlamında da şu anda benim gördüğüm 5630-5715 bölgesi üzerinde iyimserliğin sürebileceği şeklinde. Bu açıdan geri çekilmeleri ben trend takipçiliği olarak görmekte fayda görüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta 5800, o bölümün üzerinde biraz reaksiyon görebilirsek de 5900'lere doğru bir hareket marjını ben kuvvetli buluyorum. Şu anki bu son dünkü düşüş ve yapmış olduğu bir toparlanma, bugün de keza aynı şekilde bir dip ve toparlanma eğilimine baktığım zaman ben sanki endeksin iyi bir performans sağlayacağını grafiksel anlamda gören taraftayım. Ama tabii yarın ISM hizmet verisi var. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Özellikle Fed cephesindeki gelişmeleri ve dolayısıyla endeks üzerindeki fiyatlama reaksiyonunu görebilmemiz açısından önemli. Çünkü biraz önce ADP özel sektör verisi geldi. Baktığımız zaman işte beklenti üzerinde kaldı. Cuma gününe bir işaret ama kesin bir korelasyon olmadığını söylemekte fayda var. Fed'in de 25 baz puan faiz indirimi ihtimali kabaca %66 Kasım toplantısında. Bu yüzden de istihdam verilerinin sonuçlarına da özellikle bakmak gerekiyor endeks performansını değerlendirebilmek adına. Tabii yarın da ISM hizmet PMI rakamı var. Özellikle hizmet sektörüne ilişkin büyümenin öncü bir göstergesi. Bu açıdan da endeks reaksiyonları bu veri setleriyle birlikte daha etkili olacağını söyleyebiliriz.
Evet, o zaman biraz hani Amerika'dan konuştuk. Hani Avrupa'yı da gözden geçirip döviz piyasalarına bakalım istersen. Tabii sen de dile getirdin. İşte özel sektör istihdam böyle ama işte imalat ISM endeksi işte daralmanın devam ettiğine işaret etti. Açık pozisyon sayısı beklentilerin üzerinde geldi. Yani böyle karışık, birbiriyle tam olarak örtüşmeyen bir piyasa denklemi var. Ama Avrupa tarafında da hem PMI'ler çok kötü, yani ekonominin gidişatına gelecek dönemdeki sergileyebileceği ya da sergileyemeyeceği ekonomik büyümeye dair ve diğer taraftan da enflasyon hani Almanya'da %1.8'de o iki kritik hedef uzun zamandan beri arzu edilen seviyenin de altına geldi. İşte bir agresif faiz indirimi olur mu? İşte Fed tarafından da sen dile getirdin, hani çok hızlı faiz indirimi olmayabilir söylemiyle bakıldığında Powell tarafından böyle bir paritede riskten kaçışla da beraber bir dolar lehine hareket var. Dolayısıyla hani euro dolar ve sterlin dolar üzerinden acaba inceleyecek olursak İngiltere'de de ekonomik verilerin çok iç açıcı olmadığını tabii gene söylemek lazım.
Tabii geçtiğimiz haftadan bu yana gelen Euro bölgesi ve Almanya verileriyle birlikte özellikle resesyon korkusu bir miktar ECB cephesinde Ekim toplantısında da bir aksiyona girme ihtimalini arttırdı ki Avrupa Merkez Bankası'nın son toplantısı ardından aslında Aralık'ta yapar, Ekim'de yapmayabilir düşüncesi vardı. Şimdi iki toplantıda da 25'er baz puanlık faiz indirimi ihtimali masada. Şimdi Amerika'da devam edecek, Euro bölgesine de devam edecek ama Amerika'da şiddeti de muhtemelen 25 olarak devam edecek. Aralık'ta eğer aksiyon girilirse böyle bir şey olabilir senaryosu şu anda vadeli tarafta fiyatlama alanı içerisinde. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman özellikle ekonomik aktivite tarafında ECB'nin Euro bölgesi ve Almanya'nın son gelen enflasyonuyla birlikte marj alanını yükseltebilme senaryosu olmakla birlikte zaten mevduat faizi 3,5 olduğu için orada çok fazla ciddi bir agresife gireceğini ben düşünmüyorum. Çünkü her ne kadar manşet tarafta enflasyon rakamları çok iyi rakamlar olsa da çekirdek tarafta sadece bu Euro bölgesi, Almanya değil, Amerika'da hala bu katılık devam ediyor. Hizmet tarafındaki o soru işareti sürüyor. Buradaki kırılım birazcık daha gecikmeli olarak devam ediyor. Bu açıdan çok agresif bir tempoya girer mi? Orada biraz soru işareti ama gerçekten ekonomik aktivite tarafı oldukça problemli. Bunu imalat PMI'dan da görüyoruz ki ana odak noktamız orası. Hizmet PMI'dan da görüyoruz. Yani İngiltere'yi saymadığımız zaman bu sektörlerdeki olumsuz seyirin çok ciddi anlamda etkisini hissettiğini görüyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman faiz denkleminde başa baş olması dolar endeksi cephesinde anlık fiyatlamaları dikkatle takip etmemize olanak tanıyor. Son hareketlerde benim dolar endeksinde özellikle 100 seviyesinin üzerinde kalmaya çabaladığını görebilmekteyim ki ben özellikle bu bölgenin altına daha fazla düşüş eğilimi bekleyen taraftaydım. Nitekim son gelişmelerle birlikte 100 bölgesi bir dip kabul etti. Bu gerçekten bir dip mi değil mi? Bu sorunun cevabı Euro dolar ve sterlin doların seyri için de çok kritik. Benim burada gördüğüm 102 seviyesi çok önemli bir eşik bölgesi. Eğer dolar endeksindeki yükselişler 102 ile sınırlanırsa o zaman Euro dolar ve sterlin dolar paritesinde yeniden bir yukarı yönlü eğilim görürüz. Ama 102'nin üzerinde bir kalık izlersek o zaman Euro dolarda ve sterlin dolarda yeni düşüşlere hazırlıklı olmak gerekir. Bu açıdan da önümüzdeki dönemki göstergeleri dikkatle takip ediyor olacağız. Ekim'de ECB, Kasım'da Fed kararlarının olacağını söyleyebiliriz. Euro dolar tarafında hani aşağı yönlü hareket 1.10'un altına sarkabilir mi hususunda zaten dolar endeksini takip edecektik. Ama sarkarsa gidebileceği bölge olarak kabaca benim burada gördüğüm 233 günlük ortalama 1.09. Bunun altına sarkabilir mi? Ben çok fazla beklemiyorum. Nitekim medyan beklentilerine baktığımız zaman hem yıl sonu hem 2025'in birinci ve ikinci çeyrekleri hani kabaca 1.11-1.12 civarlarında, çok aşağı yönlü beklentilerde yok. Buradaki benim genel görüntüm dolar endeksinde 102'nin altında 100 ve daha sonra biraz daha hareket devam ederse 96'lara kadar bir düşüş eğilimi olması şeklinde. Bu açıdan da ben euro dolarda ve sterlin dolardaki düşüşlerin sınırlı kalabileceğini düşünen taraftayım ama 102 dolar endeksinin aşılmaması kaydıyla. Sterlin dolar tarafına baktığım zaman burada da benim ilk etapta kısa vadeli gördüğüm 34 günlük ortalama, burası da kabaca 1.31.80 civarlarından geçiyor. Paritenin bu bölgenin altında bir reaksiyon gerçekleşmesini ben beklemiyorum. Şu anda önemli bir geri çekilme kaydedildi. İşte 34.40'lardan bir düşüş baskısı oluştu. Ama dolar endeksi 102'nin altında bir reaksiyonunu sürdürürse dediğim gibi sterlin dolarda da yeni yükselişler görülebilir. Bir bütün halde incelemek gerekiyor. Tabii orada şunu da vurgulamakta fayda var. İngiltere tarafında toplantılar Kasım ve Aralık ayında. Şu an için baktığımız zaman hani en az 25 baz puanlık faiz indirimi var ama ikincisinde olur mu olmaz mı bir ayrışma söz konusu. Biraz enflasyon cephesi orada biraz İngiltere Merkez Bankası sınırlayabiliyor. O yüzden de sterlin biraz daha güçlü kalmıştı euro dolardaki değişime göre. Ama şimdi burada bu faiz indirimlerinde ECB'ye yanaşacak mı? Bunu da ayrıca takip ediyor olacağız. Orada da yine verileri takip etmeyi sürdüreceğiz.
Evet, biraz da Uzak Doğu'yu konuşalım. Şimdi Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler dolayısıyla tabii belki ikinci plana atılmış olsa da tabii Çin dünyada işte enerji piyasası üzerinde de belirleyici, talep ettiği dışarıdan, Rusya'dan yaptığı ya da diğer bölgelerden yaptığı alımlarla. Ama Çin ekonomisinde arzu edilen %5'lik ekonomik büyümenin yakalanamayacağı anlaşıldıktan sonra işte teşvikler, mortgage piyasasına dair getirilen kolaylıklarla Çin piyasasında böyle bir uzun zamandan beri devam eden dip oluşumu sonrasında bir tepki çabası, işte diğer piyasalara görece diğer piyasaların da zayıf kaldığı son birkaç günde Çin'in görece bir performans yarattığını da görmek, söylemek mümkün. Biraz da bunu hani Japonya ile de beraber analiz etmeni rica edeceğim. Çünkü Japonya'ya dair de son yayınlanan veriler yatırımcıların daha ziyade yen cinsi enstrümanlara yöneldiği, dışarıda yaptığı yatırımların ya da carry trade olarak sıklıkla dile getirilen yatırımların daha sınırlandığına, işte Japonya'dan faiz arttırım beklentisiyle vesaire Nikkei'ye ve Japon tahvillerine yönelimin arttığına dair sinyaller var. Dolayısıyla o taraftaki gelişmeler piyasaların geri kalanı adına nasıl sinyaller üretir sence?
Zaten pariteler nezdindeki yıllık bazdaki fiyatlama değişimlerinde bir sterlinli pariteler de yenli pariteler dikkat çekiyor. Tabii burada özellikle Japonya tarafında gerçekleşen para politikası değişimleri özellikle fiyatlama reaksiyonları yorumlayabilmek açısından önemli. Başlangıçta 15 baz puanlık artış dikkat çekmişti. Buna ilişkin beklentiler ve fiyatlama reaksiyonlarıyla biz yendeki kuvvetlenme eğilimi gördük ama burada bir dengeleyici politika oluşturulmaya çalışılıyor. Terminalden baktığımız zaman da swap piyasasında yıl sonuna kadar Japonya Merkez Bankası'ndan bir değişim beklenmiyor. İlaveten 2025'in ikinci döneminde yeni bir faiz artışı şeklindeki düşünce ön planda. Burada baktığımız zaman da özellikle hani gelecek dönemki beklentilere baktığımız zaman da 2025 yılına ilişkin Japonya'nın enflasyon beklentisi %2. Şu anda kabaca enflasyon %3 civarlarında, faizde %0.70'lik bir beklenti var. Şu anda 0.25 civarlarında. Büyüme cephesinde de %1.20'lik bir beklenti var. Şu anda da negatif bir büyüme söz konusu. Orada tabii ki gelecek dönemki projeksiyonlarda Japonya Merkez Bankası'nın temasını dikkate takip ediyor olacağız ama önümüzdeki dönemlerde çok kısa dönem içerisinde bir ekstra faiz artışının olmayacağını bilmekte fayda var. Burada dolar yen paritesindeki düşüşlerin bir miktar sınırlanmasına olanak tanıdı ama orada 146 seviyesi dolar yen için önemli, takip edilmesi gerekiyor. Çin cephesine baktığımız zaman özellikle petrol dinamiklerini yorumlayabilmek adına da bakmak durumunda kaldığımız bir ekonomi. Nitekim baktığımız zaman büyüme cephesinde de 2025 ve 2026 tarihlerinde de çok ekstrem iyimserlik yok. Yani şu anda son yıllık büyüme hızına baktığımız zaman %4.7 ama 2025 ve 2026 tarihlerindeki büyüme rakamlarını benim burada son notlarıma baktığım zaman 2025'te %4.5, 2026'da %4.20, yani çok iyimser değil. Bu açıdan da Çin bir nebze orada mortgage piyasasını destekleyen hamleler yapıyor, hisse senedi piyasasını desteklemeye çalışıyor. Gelecek dönemde 1 ve 5 yıllık kredi faiz oranlarında belki de indirimlerini sürdürecek bir politika oluşturacaktır. Ama şu an için özellikle Çin cephesinde çok iyimser bir görüntü yok. Geçtiğimiz sene de zaten kurumlar büyüme beklentilerini aşağı yönlü revizyon gerçekleştirmişti ki Çin tarafından yapılan müdahalelere, desteklemelere rağmen o bölüm birazcık daha soru işareti oluşturabiliyor ama şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Eğer Biz dünyada enflasyon tarafında soru işaretleri ortadan kalktı. Artık merkez bankaları politika değişikliğinde daha istekli olabilir. 2025 dönemi bu anlamda geçiş dönemi olacaktır düşüncesine vakıf olacaksak ki %2 enflasyon rakamı artık bir çıpa değil de biraz daha bunun esnenebileceği bir ortam sunulacaksa o zaman bir büyüme dinamiklerini konuşmamıza olanak tanıyabilir. Burada da tabii ki lokomotif ülke Çin ve Amerika tarafındaki değişimleri de dikkatle takip ediyor olacağız. Tabii bunun öncesinde de Amerika'daki seçim sonucunu burada takip ediyor olacağız. Çünkü büyüme dinamikleri yeni başkanla birlikte daha farklı bir noktaya bürünecektir diye söyleyebiliriz. Ama şu anki konjonktürde Çin tarafındaki büyüme beklentileri o arzu edilen bölgelerde değil ve daha da fazla bu beklentiler aşağı yönlü revize edilmek durumunda kalıyor. O bölgeden yeni destekler nasıl olacak, bunları dikkatle takip etmemiz gerekiyor.
Evet, hep birlikte takip ediyor olacağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a teşekkür ediyoruz katılımı için.